Efendim kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir gündem ile tekrar karşınızdayız. TV Londra YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olun. Her zaman olduğu gibi kestaneler, çaylar, kahveler hazır mı? Hazırsa ben de hazırım. Başlayalım efendim. Havalar bir gün soğudu, bir gün ısınıyor. Winter Wonderland kuruldu biliyorsunuz. Kasım sonunda kuruluyor. Yılbaşına kadar devam ediyor. Çok büyük festival alanı. Çocukları götürmek, eğlendirmek istiyorsanız yerinizi ayırın şimdiden. Çok yoğun olmayan saatlerde kişi başı giriş ücreti 5 pound. Yoğun saatlerde 7-7.50 gibi bir şey. Ama çocuklar çok eğleniyor. Çok seviyorlar Winter Wonderland'ı. Yönetmenim, şimdi hangi sayfalarda yayındayız? Hangi sayfamızı takip etsinler? Hangi sayfamızdan bizi takip etsinler? Facebook ve YouTube kanalında yayındayız. Mavi sayfadan giriş yaptık mı yönetmenim? Yaparız. Mavi sayfadan da girişimizi yapalım. İzleyicilerimiz şöyle gelmeye başlasın. Efendim biliyorsunuz son açıklamalardan sonra birçok kişinin kafası karıştı. İşte Ankara Anlaşmalılar ne olacak? Biz vizeye başvurmuştuk, durumumuz şudur diye. Çok soru geldi. Ben de ekip arkadaşlarım ile konuştuk nasıl yapabiliriz diye. Yarın akşam, salı akşamı, yani bu yayını şu an canlı yayın izleyenler için, sonradan izleyenler salı akşamı, yani 2 Aralık salı akşamı yapmış olduğumuz yayını izleyin, takip edin. Ya da yapacağımız yayını diyelim canlı yayın izleyenler. Çünkü Redstone Avukatlık Bürosu'ndan Avukat Yaşar Doğan stüdyo konuğumuz olacak. Bu stüdyoda yayın yapacağız. Sorularınızı birebir kendisine sorabilirsiniz efendim. Facebook'tan takip ediyorum uzun zamandır. Sanırım deprem zamanı mı, pandemi zamanı bir yayın yapmıştık. Birçok insan açıklama yapıyor ama bazı insanların açıklama dili daha net anlaşılır olduğu için Yaşar Bey'le bir yayın yapacağız. Ne oldu gündem? Nasıl hızlı değişti? Vizeler ile ilgili, işte göçmenler ile ilgili yeni yasalar, yeni kurallar derken vergi artışları. Şimdi erken seçim olur mu, olacak mı diye de sorular medyada dolaşıyor ama buradan baktığım zaman ben çok yakın zamanda bir seçim görmüyorum ama Keir Starmer'ın güven kaybettiği, oy kaybettiği ile ilgili birçok yorum var. Şimdi İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre bir çocuğa gebe kaldıktan sonra 18 yaşına kadar büyütmenin maliyeti 249 bin sterline yükselmiş. Yani 250 bin sterline patlıyormuş bir çocuğu 18 yaşına kadar getirmek.
Yatırım platformu Moneyfarm'ın analizine göre bir çocuğu doğum öncesinden 18 yaşına kadar büyütmenin ortalama maliyeti 249 bin sterline çıktı. Yıllık ortalama harcama yıllık harcama 13.830 sterlin olarak hesaplandı. En yüksek maliyet 65 bin sterlini aşan 15 ila 18 yaş döneminde görülürken ikinci en pahalı dönem 0-3 yaş oldu. 0-3 yaş çocuğun evde kaldığı dönem, sağlıklı beslenmesi için çorbaların piştiği, bez kullanılan dönem ya da mamaya geçtiyse mama için para harcanıyor. O dönem bir de hızlı büyüdükleri için sürekli bir para harcama dönemi oluyor. Bu yıllarda toplam harcama 53 bin sterline ulaşıyor ve bunun 34.250 sterlini kreş ile bakıcı ücretlerinden oluşuyor. Toplam çocuk yetiştirme maliyeti 2022'ye göre 46 bin sterlin arttı. 2015'te yapılan bir çalışmada bu tutar 149.805 sterlin olarak hesaplanmıştı. Böylece yaklaşık 10 yılda maliyet neredeyse 100 bin sterlin yükselmiş oldu. Uzmanlar artan konut ve çocuk bakım giderlerinin doğurganlık oranlarını etkilediğini, İngiltere ve Galler'de oranın 1,41'e gerileyerek rekor düşük seviyelere indiğini söylemişler. Şimdi geçen aylar yaptığımız bir haberde şöyle bir bilgi vardı. Doğurganlık azalıyor. Ben de şey geldi aklıma, sağlık nedenlerinden dolayı mı ya da işte falan filan diye düşünürken kullandığımız ilaçlar mı, işte kimisi şey diyor Covid aşılarından sonra. Hayır, hiçbiri. Bilinçli olarak insanlar çocuk getirmiyor dünyaya. Çünkü giderleri çok fazla. Yani bir erkeğin tek başına çalışıp kirayı yetiştirmesi, bütün evin bakımını yetiştirmesi çok zor. O dengeyi sağlamak için kadının da çalışması gerekiyor. Hal böyle olunca kadın hem doğurup hem çalışacak durumda olmadığı için maalesef çocuk yapmıyorlar. Çünkü her şey çok pahalı artık. Son dönem baktığınız zaman günlük veri paylaşmıyoruz değil mi? Bir günde bu kadar göçmen geldi, bir günde bu kadar kaçak İngiltere'ye giriş yaptı diye haberler yapmıyoruz. Bunun başlıca sebebi, şimdi İngiltere'de net göç rakamları düşüyor gibi görünse de son veriler ülkeye gelenlerin toplam sayısı ile genç ve eğitimli İngilizlerin hızla ülkeyi terk etmesinin ciddi bir sorun oluşturduğunu gösteriyor. Yıllık 898 bin kişi ülkeye girerken 693 bin kişi ayrıldı.
Özellikle 16 ile 30 yaş arası 111 bin genç Britanyalı ülkeyi terk ediyor. Ve bu da dikkat çekiyor. Uzmanlar yüksek vergiler, artan suç oranları ve yaşam kalitesine dair endişelerin gençleri kalıcı şekilde başka ülkelere yöneltmiş olabileceğini belirtiyor. Buna karşılık gelenlerin çoğu Avrupa dışından Pakistan, Bangladeş, Nijerya, Eritre ve Afganistan gibi ülkelerden geliyor ve bu durum entegrasyon, barınma, eğitim ve sağlık kapasitesi açısından baskı yaratıyor. Ayrıca geçen yıl 96 bin uzun dönemli sığınmacı ülkeye gelirken 15 bine yakın uluslararası öğrenci gelişinden sonra iltica başvurusu yaptı. Bu nedenle uzmanlar net göç düşüşünün kontrol başarısından çok İngiltere'den artan şekilde insanların ayrılmasından kaynaklandığı ve böyle bir tablo başarı değil, uyarı işareti olarak algılanmalı. Ne dersiniz? Gidiyor mu gençler 16 ile 30 yaş arası? Benim oğlan şey diyor, Japonya'ya gideceklermiş. Mona Pro 1.99 göndermiş. Para gönderebiliyor musunuz YouTube'dan yönetmenim? Destek için. 1.99 kazandık. Süpersiniz. Şimdi kaçak göçmenlerin kuryelik yapmasını engellemek için bazı çalışmalar yapmıştı Keir Starmer'ım, James Bond'um ama işe yaramamış. Neden yaramamış? Keir Starmer'ın sığınmacıların yasa dışı şekilde kuryelik yapmasını engelleme planı sonuç vermiyor. Express gazetesinin gizli araştırmasına göre Facebook üzerinden kolayca sahte kurye hesapları kiralanabiliyor ve yasa dışı göçmenlere iş bulunabiliyor. Muhabir sosyal medya ilanlarıyla birkaç teklif aldı ve bir hesap erişimi daha sağlandı. Hesap satıcıları yüz tanıma sistemlerini nasıl atlattıklarını açıkça anlatıyor. Reform UK milletvekili Lee Anderson bulguların hükümetin yasa dışı göçü durdurma niyeti olmadığının kanıtı olarak yorumlamış. Muhalefet İçişleri Bakanı Chris Philp ise hükümetin 6 ay önce Deliveroo, Just Eat ve Uber Eats'e 90 günlük süre vermesine rağmen bu usulsüzlüklerin hala sürmesinin inanılmaz olduğunu belirtmiş. Şimdi bu haberler çıkınca ne oluyor biliyor musunuz? Just Eat, Deliveroo, Uber Eats şoförlerine saldırıyorlar insanlar. Onlar ırkçılığa maruz kalıyor. Belki de resmi çalışıyordur diye düşünüyorum ama yine de ırkçılıktan kaçamıyorlar. Özellikle o sektörde. Çünkü hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda bir otele gizli gizli giren muhabir şeyi görmüştü. Bu Just Eat, Uber Eats, Deliveroo işi yapanların kaçak yollarla nasıl çalıştıklarını ispat etmişti. Şimdi günümüz zaten sosyal medyada herkes elinde cep telefonu ve Herkes hızlı bir şekilde paylaşımlar yapabiliyor. Tam bunu söylemişken biz de hemen hızlı bir şekilde sayfamızda yayınımızı paylaşalım. Sizler de paylaşın lütfen. Evet, devam ediyoruz. Şimdi İngiltere'de merak edilen bir soru var. Öğrenci vizesiyle gelenler gerçekten sığınma başvurusunda bulunuyor mu? Okulunu okuduktan sonra eskiden 2 yıl kalabiliyorlarken şimdi 1,5 yıla düştü bu. 1,5 yıl kalıp gidebiliyorlar mı? Bunu çok merak ediyordum. Ben kendim merak ediyordum. Çünkü İngiltere cazip yönleri çok, artıları çok olan bir ülke diye düşünüyorum. Bir çalışma yapılmış. İngiltere'ye öğrenci vizesiyle gelenlerin sığınma başvuruları yüksek seviyede seyrediyor. Haziran 2025 döneminde yaklaşık 14.800 öğrenci sığınma talebinde bulunmuş. Bu sayı geçen yıla göre %10 düşse de pandemi öncesine kıyasla 3 kat artış göstermiş durumda. Hükümet bu eğilimi vize suistimali olarak değerlendirerek öğrenci vizelerindeki ek sıkıştırma ve denetimleri arttırma kararı aldı. 2025'te toplam sığınma başvuruları arasında sayılan en yaygın 20 uyruk arasında Türkiye'de yer alıyor. Yeni Türk vatandaşları, yani Türk vatandaşları sığınma başvurularında sık görülen gruplardan. Haziran 2025 döneminde verilen vizelerin en yaygın uyrukları arasında Çin, Hindistan, Pakistan, Nijerya, Nepal görülüyor. Türkiye'de bu grupta zaten 20 uyruk arasında Türkiye'de yer alıyor. Çok zor ya. Gelip burada okuduktan sonra, sisteme alıştıktan sonra gitmek de zor yani. Anlıyorum onları da ama işte bu vizeyi suistimal etmek oluyor. Aslında şöyle bir şey var. Öğrenci vizesiyle geldiler, kaldılar. İşte 1,5 yılda ekstradan kaldı. Doktorasını yapanlar 2 yıl hatta 3 yıla kadar uzayabiliyor. Gidip sonra işçi vizesiyle, sponsorship vizeyle, başka bir vizeyle gelebilirler aslında. Başbakan Keir Starmer kamu maliyeti tartışmaları ve Rachel Reeves'in halkı yanılttığı iddiaları arasında yeni bir sosyal yardım reformu planını açıklayacakmış önümüzdeki günlerde. Şimdi yıl içinde milletvekillerinin güçlü itirazları nedeniyle geri çekmek zorunda kaldığı kesintilerin ardından refah sisteminin yeniden düzenlemesini yapacaklarını duyurdu. Zorunlu olduğunu söylemiş, bir de bunun zorunlu bir hale geldiğini söyleyeyim. Çünkü baskılar arttı. Yaz aylarında yapılan U dönüşleriyle engelli bireyleri etkileyebileceği uyarıları üzerine kişisel bağımsızlık ödemesi yani PIP Uygunluk değişiklikleri hükümetin yasasından çıkarılmıştı. Tekrar tek tek insanları arayıp PIP için hala uygun musunuz? Hala sağlık sorunlarınız günlük yaşamınızı engelliyor mu? Hayat kalitenizi, yaşam kalitenizi engelliyor mu? Gibi tek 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 insanlara soracaklardı. Onu geri aldılar. Geçen kış yakıt indirimi verilmedi. Bu sene verilecek. Şimdi o dönüşleri olacak. Neden olacak diye sorarsanız olmalı da zaten. Çünkü oy kaybedecek. Yani sosyal yardım alan kesimin oyunu kaybedecek. 90 milyon insandan bahsediyoruz. Az bir rakam değil bu rakam. Keir Starmer ve hükümet ücretsiz okul yemekleri programı da bazı değişiklikler yapılacak. Department for Education şimdi kararına göre Eylül 2026'dan itibaren Universal Credit alan tüm hanelerdeki çocuklar ücretsiz okul yemeğinden yararlanabilecek. Şimdiye kadar bu hak sadece ailelerin yıllık net geliri 7400'ün altında olanlarla sınırlıydı. Bu değişiklikle Birleşik Krallık şöyle düşünürseniz 500 bin çocuk daha programa dahil olacak. Programın genişletilmesi özellikle dar gelirli ailelere ekonomik yükten tasarruf sağlamayı ve her gün okulda ücretsiz öğle yemeği alma hakkını yaygınlaştırmayı hedefliyor. Hükümet ayrıca öğle yemekleriyle birlikte okul öncesi breakfast clubs gibi destekleri de genişletiyor. Birçok bölgede var breakfast club. Varsa çevrenizde okulda tanıdıklarını söyleyin lütfen. Çünkü bazı aileler sabah çocuklarına vakit ayıramıyor. Çok erken saatte işe gitmek durumunda kalıyorlar. Breakfast Club'a bırakabilirler çocuklarını. Sabah çocuklarını okula yetiştirme, beslenme ve bakım yükünü hafifletmeyi amaçlıyor bu program. Şimdi Fransa biliyorsunuz, Fransa ve İngiltere bu Manş Denizi'ni aşıp gelmeye çalışan göçmenler ile ilgili sürekli bir istişare, sürekli bir pazarlık, sana çok para verdik, sen denetimleri arttırmadın, yok dronlar uçacak, yok falan filan derken yeni yeni yasalar çıkaracaklar. Neydi bu? Caydırmak için. Şimdi caydırıcı yeni yeni yasalar, kurallar çıkacak. Fransa Manş Denizi'ni geçmeye çalışan göçmenlerin kullandığı küçük botlara yönelik politikasını değiştirerek botların yalnızca sahilden ayrılıp göçmenleri almadan önce denizde durdurulup kullanılamaz hale getirileceğini söylemişler. Hani böyle olursa caydırıcı olacak diye düşünüyorum. Değişikliğin İngiltere Başbakanı Keir Starmer, Emmanuel Macron'a Manş'ta etkili bir caydırıcılığınız yok demiş. Yani öyle bir caydırıcılığımız yok demiş. Yani insanlar geliyor. Ne yaparsak yapalım bir şekilde yola çıkıp geliyorlar. Şimdi bu mesajı iletince Bu mektubun ardından gündeme geldiği belirtildi. Fransız deniz polisi kalabalık botlara müdahalenin güvenlik riski taşıdığını, yeni yöntemin ise yalnızca boş botlara uygulanacağını ve pervaneleri kilitlemek için ağ kullanımının gündemde olduğunu duyurdu. İşe yarar mı sizce? Şey izledim, GB News'ten Patrick'i izledim. Patrick sınıra gidiyor. İnsanlara soruyor böyle, kocaman çadırlar kurulmuş, duş falan alınmıyor. Hijyen sıfır, tuvaletler dolup taşıyormuş, herkes ter kokuyor diyor. Özür dilerim, ırkçılık yapmak istemiyorum ama herkes ter kokuyor diyor ki yaz aylarında gitmişti, haklı. Herkes öyle gidip duş falan alamıyor, temiz değiller. Soruyor birkaçına, çok az İngilizce bilen birilerine soruyor. Hedefimiz İngiltere diyorlar. Yani adamlar Fransa'da kalmak gibi bir şeyleri yok. Hedef İngiltere. İşe yarar mı sizce? Bilmem, caydırıcı olabilir bir süreliğine. Şimdi İçişleri Bakanı Şabana Mahmut'un 20 Kasım'da açıkladığı yeni göçmenlik kuralları sonrası Gana'dan gelen düşük gelirli bir bakım çalışanı oturum hakkını kaybetme korkusuyla kendi gelir desteklerini, konut yardımını ve otizmli kızının haftalık 103 poundluk Disability Living Allowance ödemesini iptal etmiş. Tamam da şimdi iptal ettin ama zaten bir yıl olmadan belki iptal. Hayır. Şimdi işe yaramayacak ki bunu iptal etmesi. Zaten almaya başlamışsa almıştır yani. Yardımları iptal ettirdi. Yeni düzenleme 10 yıllık oturum süresini 20 yıla çıkarırken 12 aydan fazla yardım alanların kalıcı oturuma erişimini daha da geciktiriyor. Şimdi Ramphal bu politikanın özellikle düşük ücretli Güney Asyalı, Afrikalı ve Karayip kökenli göçmenleri olumsuz etkilediğini belirterek hükümet yeni modelin ekonomik ve toplumsal katkı yapanlara yerleşim süresini kısaltma imkanı sunduğunu savundu. Şimdi bir yıl dolmadan eğer vazgeçtiyse tamam ama eğer 12 ay boyunca yardım aldıysa, şimdi 5 yıldan 10 yıla çıkarılacak Indefinite Leave to Remain. Bunun için kampanya başlatıldı. 200 bini aşmıştı imza kampanyası en son. Yani parlamentoda söz sahibi oldu imza sahipleri, o dilekçeyi sunanlar. Şimdi bu ne demek? Tartışılacak, oylamaya sunulacak. Belki de tekrar 5 yılla kalacak. Ama şundan emin değilim. Yardım alanların ki bir yıl boyunca, 12 ay boyunca devlet yardımı aldıysanız eğer 5 yıl daha uzatılacak. 2 yıl boyunca aldıysanız 10 yıl daha, yani alınan her yardım için bir yıl boyunca alınan yardım için 5 yıl uzatılacak. Haksızlık ama yapacak bir şey yok.
Diğer haberimiz Sadık Khan'ı geçelim. Ya Nigel Farage'ın okul yıllarında ırkçılık ile ilgili bir şeyleri vardı. Bizi çok ilgilendirmiyor. Aldım öylesine, hani kullanırım belki de ama gerek yok. Nigel Farage'ın ırkçı olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Sky News haberine göre, daha doğrusu Sky News'un muhabiri Beth Rigby canlı yayında Başbakan Keir Starmer 2025 sonbahar bütçesi nedeniyle sert şekilde sorguladı. Geçen yıl, ama bayılıyorum ya, izleyin o programları. Nasıl köşeye sıkışıyor. Sorduğum soruya yanıt alamadım diyor. O hala cevabı aynı şekilde. Sorduğum sorunun yanıtını alamadım diyor. Ama sorduğum soru bu değil. Bayılıyorum ya. İngilizler müthiş çekişmeli programlar yapıyorlar. Şimdi geçen yılki seçim kampanyasında vergileri arttırmayacağı sözünü hatırlatarak Rachel Reeves'in bütçede açıkladığı 26 milyarlık vergi artışının iki çocuk sınırını kaldırmak için gereken 4.6 milyarlık maliyeti karşılamasıyla çelişki oluşturduğunu söyledi. Starmer ise eleştireli kabul ederek herkesin katkıda bulunması gerektiğini ve daha fazla vergi almanın çocuk yoksulluğunu azaltmak için gerekli olduğunu savundu. Channel 4'un 2024'te Birmingham'daki James Turner Street'te çektiği ve sakinlerin büyük bölümünün sosyal yardıma bağımlı olduğu Benefit Street'in üzerinden 10 yıl geçerken Rachel Reeves'in son bütçede sosyal yardım harcamalarının arttırılması bölge halkına karışık tepkiler yarattı. Ne demek karışık tepki? Bazı sakinler ek para iyi haber diyerek destek artışını olumlu karşılarken diğerleri hükümetin haksız yere bedava para dağıttığını savunarak kararın adil olmadığını söyledi. Siz ne dersiniz? Fazla benefit göz çıkarmaz, değil mi? İngiltere Maliye Bakanı Rachel Reeves bütçe öncesi halkı büyük vergi tartışmalarına hazırlarken yanlış yönlendirme yaptığı iddialarına karşı kendini savundu. Ne demiş? Şimdi ekonomiye daha fazla dayanıklılık ve alan kazandırmak için hareket ettiğini belirtti. Muhafazakarların Gölge Maliye Bakanı Mel Street, Reeves'in yanıltıcı davrandığını iddia ederek Finansal Denetleme Kurumu'na soruşturma çağrısında bulundu. Finansal Denetleme Kurumu'na soruşturma çağrısında bulunmuş. İşler ciddiye binebilir ama. Reeves ayrıca iki çocuk sınırını kaldırma kararını savunarak hükümetin çocukları tercih ettiğini söyledi. Bu çok doğru bir adımdır Rachel Reeves. Arkandayız, savunuyoruz. Çocukları yoksullukla sınamak doğru değil. Aynen.
İngiltere'nin eski başbakanı ve Dışişleri Bakanı David Cameron ile ilgili haberi duydunuz mu? Geçen yıl kendisine prostat kanseri teşhisi konuldu. 59 yaşındaki Cameron teşhisi eşi Samantha'nın ısrarı ve Soho House kurucusu Nick Jones'un radyoda paylaştığı kanser hikayesini dinlemesinin ardından yaptığı PSA testi sonucu aldığını söyledi. Test ve ardından yapılan MRI taraması ve biyopsi kanseri doğruladı. Cameron teşhis anını doktorun söylediğini anlıyorsunuz ama yine de o anı duymaktan korkuyorsunuz ve sonra beklediğiniz o kelimeleri söylüyor sözleriyle paylaşmış. Prostat kanseri olmuş. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz kendisine. Geçtiğimiz hafta çok müthiş açıklamalar oldu. Herkes kendi payına düşeni aldı. Birçok şirket, firma iflas ediyor. İngiltere'de durumlar gün be gün değişiyor. Neyi nereden tutacağımızı şaşırıyoruz artık. Yayın bitecek, başa sarıp tekrar izlersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Merhaba. 2017'de geldim aile birleşimine. Yarın sorun. Gamze Hanım mı diye. Bu soruyu bana yarın sorun. Olur mu lütfen? Çünkü yarın akşam yapacağım canlı yayında avukat Yaşar Doğan sorularınızı yanıtlayacak. Yarın akşam tekrar buluşalım efendim. Bugünü kısa bir yayın yapmak istedim. Zaten gündem hızla değişiyor. Haftanın 2 günü canlı yayındayız ama bu 3'e de çıkabilir, 4'e de çıkabilir. Yani stüdyodaki yayınlarım, dış yayınları saymıyoruz bile. Takip edin lütfen. Abone değilseniz abone olun. Şu parmak şıklatmayı çok yapıyormuşum ben. Fark ettiniz mi? Hiç yayınlarda da yapıyorum ben böyle. Reklam yaparken bir şeyim böyle hızlı bir şekilde. Zaman hızlı geçiyor. Birikim yapın lütfen. En güzel, en iyi günlerimiz bugünler. İnanın bana birkaç yıl sonra ekonomide çok büyük çöküşler, değişimler olacak. Paranızı çarçur etmeyin. Fuzuli harcamaları bırakın. Alacaksanız bir ürün en iyisini alın. Çünkü ucuz mala para verecek kadar zengin değilim demiş bir abimiz. Kim demiş o sözü yönetmenim?
Zengin bir abimiz.
Zengin bir abimiz söylemiştir. Hoşçakalın efendim. Bay bay.